Selam herkese. Türkiye'deki sefil hayatıma hoş geldiniz. Ya vücudum soğuğa mı alışmıştır nedir yani? O kadar sıcak ki. Şu makyajı zor yaptım yemin ederim. O kadar sıcak. Aktı böyle makyaj aktı yaparken. Hiç özlememişim. Polonya'ya gidiyoruz. Bunu izleyen on kişi. Diğer videomda inşallah Polonya'da olurum. Şimdi de nereye gidiyoruz? Şimdi Naturist'e gidiyoruz. Şey yapacağım. Fön makinesi alacağım. Bir insan hiç mi özlemez? Evet, hiç özlemedim. Evet, hiç özlemedim. Ya ben şortun üstüne mont giymeyi özledim ya. Böyle bir hava. Arkadaşlar benim için çok kötü. Yani benim hiç yapmayacağım bir şey oldu ve rujum çantamda değilmiş. Bu nasıl olabilir? Ya neden bu kadar sıcak? Neden, neden, neden? Neyse şimdi en sevdiğim arkadaşım Berat'la buluşacağım. Yıllık buluşma zamanımız gelmiş. beş ayda bir geliyor çünkü. Ve hastayım ya. otuz derecede nasıl hasta oldum bilmiyorum. Berat çok bonkör bir arkadaşımız olduğu için hemen bana kahve ısmarladı. O çalışırken ben de bekleyeyim bari. Tırnaklarım ilk defa ojesiz. Yıllardır görüşmememize rağmen, yıllardır görüşmemememememize rağmen karamel latte sevdiğimi biliyor. Kral ya. Gerçekten kral.
Bilirim hocam.
Berat meşhur olmak istiyormuş o yüzden. <laughs> YouTube kanalımda ona da yer alacağım.
YouTube kanalına beni ne zaman yükleyeceksin?
Seni yüklüyorum şu an.
Aa bak internet yok.
İstanbul'daki sefil hayatımı çekiyorum. Bu Teknosa'dan bunu aldım. İnşallah güzeldir. Philips. Ee, hoşdur inşallah.
Nasıl oldu bakayım?
Bok gibi. Aa, gözlerim yanıyor. Yok diyeceksen de ki ona benzeyen bir şey varmıştı. Onu. Mango Passion değil onu. Berat bu videoyu da izle. Like at. <laughs> Bu kısımda like at.
Benim daha şeyim var.
Bugün bonkörlüğüm tuttu, o yüzden tatlı alacağım. Ve çikolatalı cheesecake'in yetmiş beş lira olması.
Hadi yüz atalım. Yüz atalım.
Sen benim YouTube videomu beğenmemişsin bile, yazıklar olsun. O kadar hastayım ki. Kafadan.
Hadi hadi yüz yüz atalım.
Ne atacağım ya? Starbucks'a oturduk ve o kadar soğuk ki. Ah, Berat'ın gömleğini çaldım. Şimdi yüz yüz kumara girdik. <laughs> Hadi hadi.
Bakayım Tevfik'e geldi mi? Şimdi aç Safari'ni. Çekeriz. Aç şeyini, Safari'ni.
Berat'la bir de artık seneye.
Ben Bilecik'ten geleceğim. Sen
Oha, Bilecik'tesin sen. Bilete baktın mı ne kadarmış?
Arabayla gidebiliriz, bilmiyorum.
Ödemeyi nasıl alalım?
Bu beşli mi diyor bunlara?
Evet.
Dört.
Gerizekalı. Güneşli bir İstanbul'dan herkese selamlar. Galiba saçımın arkası dalgalı oldu. Ya of ya. Neyse. Şimdi Kadıköy'e gidiyorum. Of. Sefil hayatıma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kadar cehennem olmak zorunda mı gerçekten? Şu an piştim. <laughs> Piştim. Eskiden metro soğuk olurdu. Klimaları neden kapattınız Allah aşkına? O kadar sıcak ki. Of. Çok susadım ve en son şeyi hatırladım. Belçika'ya gitmeden on iki saat önce Kadıköy'e gitmiştim ve bir suya sekiz lira vermiştim. Bende bir problem var. Bundan bahsetmek istiyorum. Her yere erken giderim. Mesela bir buluşma saati beş ise hep dört buçukta giderim. Neden? Bilmiyorum ve hep bekletilirim. Üstüne bir saat bir de beklerim. Şimdi metroyu kaçırdım bilerek. <laughs> Evet, bu arada şey demeyi unuttum. Türkiye'deki sefil hayatıma hoş geldiniz. Neyse. Son beş günüm kaldı. O kadar mutluyum ki. Son beş gün sonra bir daha Türkiye'ye adım atmayacağım. Umarım bu manifestim gerçekleşir. Çünkü olmuş gibi söylüyorum. <laughs> Olmuş gibi söylüyorum. Bir daha Türkiye'ye adım atmayacağım. Yani güzel bence. Bu arada farım nasıl? Farım. Kiko'dan aldım bu farı, <laughs> far paletinin. Ve aşırı hoşuma gitti. Pembesi böyle bir sürdüm şaks diye parladı. Rimel de Sky High ama bunun şeyini sevmiyorum. Aslında güzel duruyor. Tamam, sevdim. Şimdi Acıbadem'deyim. Bu son görüşüm. Çok mutluyum. <laughs> Bir daha görmeyeceğim. <laughs> Telefonum düşüyordu. Bir daha görmeyecek olmak o kadar sevindiriyor ki. Bu yol bu arada benim lise yolum. Kadıköy'de okuyordum ben ve her sabah metro ile Kadıköy'e giderdim. Sabah altıda, altıda uyanırdım. Yok ya, altı ellide uyanırdım. Gün daha ağarmadan okula giderdim. Bu arada ben diyet yapacaktım ya. Sonra yapamadım. Şu şehrin kalabalığı.
Kendimi tanıtıyor muyum?
Evet arkadaşlar, bugün Ekrem'le <laughs> beraberiz.
Fas'tan geldim.
Faslı bir arkadaşımız kendisi. Ee, kendisi Harvard Üniversitesi'nde e, tıpçı. Amerika'da <laughs> yaşıyor ama konum söyleyemez. Neyse, çok komikti. Evet, Berlin stajın hakkında Berlin'e gidip Berlin'de mi yapmışsın stajı?
Taş Gölü'nde.
<laughs> Evet, Berlin'e <laughs> Köln'e gidip staj yapmak isteyenlere ne söylemek istersin?
Arkadaşlar kesinlikle yüz iki yüz tane mail atarak birisini bulmaya çalışmayın. Bağlantı bulup ayarladığınız zaman tek kişi.
Ya böyle dememen lazım ya.
<laughs>
Neyse, genel olarak Avrupa deneyiminden bahset.
Güzel bir deneyimdi gayet. Özellikle en başta çalışma koşulları devasa derecede farklı. Yani burayla hiç alakası yok. Tıpçılara sesleniyorum. Burada hamallık yapıyorsunuz.
Ya on kişi izliyor ve on kişiden tıpçı çıkma ihtimali çok düşük. Ama tıpçı olmak isteyenler.
Evet, onlar için söyleyelim en azından. Kazanç olarak e, devasa bir fark yok halkla arasında. Çünkü sosyal devlet anlayışı var ve e, bir uçurum olmasını istemiyorlar. O yüzden böyle
Tamam, bu sıkıcı kısımları geç. <laughs>
<laughs> ne anlatayım başka, neler bahsedeyim.
Vize almak nasıl, vizen olması?
Vize almak stresliydi. Çünkü sana söylediğim ufak tefek küçük bir şeylerin eksik olduğundan bahsettiler bana ama aslında değilmiş.
Sakın on beş euro ver. <laughs> Sakın on beş euro.
Aynen, sakın on beş euro vermeyin. Öyle bir şey yok. Eksik değil. Aydata'nın gerekli evraklar sitesine giriyorsunuz. Oradaki her şeyi tamamlıyorsunuz. Bu kadar, tamam mı? Başka bir şey yok. Başka sitelere aldanmayın.
Evet, Köln'de yaşamak nasıldı?
Köln bence Almanya'nın güneyi ve iklim açısından bana çok uygundu. O yüzden Köln'ü daha çok sevdim Almanya'daki diğer şehirlere göre.
Ama ne uygundu ne demek?
Çünkü e, sıcaktı yani.
Ha.
Diğer şehirler daha soğuktu, kuzey bölgeleri. O açıdan güzel.
Tabii ki sıcak olmasının asla mevsimle bir alakası yok. <laughs> Hani kışın geldi.
Ama Hamburg mesela kışın da, şey, yazın da soğuk.
Ha, bilmiyorum.
Ee, işte Ağustos ayında da soğuktu mesela. Onun haricinde
Ve bu arkadaşımız altı aylık vize aldığını sanıyordu. Allah'tan benim gibi bir arkadaşı var da düzelttik yanlışını.
maalesef altı ay içerisinde doksan gün girebilirmişim.
<laughs>
Yani üç aylık aslında.
Evet. Lütfen aldığınız vizelerde kaç gün olduğuna bakın, tamam mı?
Evet.
<laughs> Geçerlilik tarihine bakmayın.
Evet, maalesef ben de öyle bir hata yaptım. Zaten bir ay daha en fazla girebilirim. Hatta büyük ihtimal giremeyeceğim. Artık bakalım. <laughs> Ayarlamaya çalışacağız.
Yok ya, bir Prag değil. Evet, Türkiye'deki sefil hayatım. <laughs> Hayatımız mı diyeyim? Türkiye'deki sefiller mi diyeyim? <laughs> Ne demem lazım?
Ya burası şu nüfusu onda biri falan yapsan harika bir yer.
Çok güzel şehir. Gerçekten çok güzel.
Ama bu nüfus inanılmaz büyük problem.
Ama nüfus... Evet, nüfus çok önemli gerçekten.
Maalesef çok kalabalık olduğu için kirli, gürültülü, kokuyor, toplu taşıma falan.
Ya çok kalabalık ya. Bugün yemin ederim metroda ölecektim ya.
Trafik, park yeri bulamıyorsun. Ya bunlar gerçekten önemli problemler. Mesela trafik diye bir şey yaşadım hatırlamıyorum.
Evet ya, var ya.
Fark ettin değil mi ama?
Trafik yok.
Trafik diye bir şey yok. Park yeri sorunu diye bir şey yok.
Üç şeritli yolda. Yok, o vardı. Paris'te vardı.
Hmm.
<laughs> Sen Paris'e gitmediğin için bilmiyorum.
Maalesef.
Danimarka'da araba var mı?
Danimarka'da hiç yok zaten. Var.
Bisikletli değil mi gene?
Ama çok fazla, evet, bisiklet kullanımı çok yaygın. Artı size şöyle bir şey söyleyeyim. Almanya'da bile olmayan bir güven sanırım bu. Danimarka'da insanlar yani böyle otuz K'lık kırk K'lık bisikletlerini sokakta yere bırakıp gidiyorlar.
Bir dakika ya, otuz, otuz bin mi?
Kilit falan yok. Evet.
Nerenin parasıyla otuz bin?
Lira.
Lira.
Liralık.
Ha. Ama vergili mi vergisiz mi?
O kadar değil, o kadar değil.
Ona göre de ciddi soruyorum.
<laughs> Bilmiyorum o kadar detayını.
Hayır, belki orada beş yüz liradır yani oranın parasıyla.
Ya şöyle diyeyim. Ee, Şöyle diyeyim, internetten fiyatlarına baktım.
Hı.
Mesela bin euroluk, bin beş yüz euroluk bisikletleri ben dışarıda yerde yatarken gördüm. Ve evet evet kilitsiz tamamen ve gece boyu, gün boyu öyle yatıyormuş.
An şey kilitsiz.
Bir abiye sordum, abi bunu çalmıyorlar mı bunları falan dedim.
<laughs>
Dedi ki sen gerçekten Türkiye'de büyümüşsün.
Faslı mısın?
Abi benim bile içimden bir çalasım geldi yani, böyle diyorum hani lan alıp gitsem mi falan. Ama yok gerçekten evet.
Bunu ancak bir Türk yapabilir zaten.
Hakikaten öyle bir şey yok. Ben de şaşırdım buna. Almanya'da mesela kilitliyorlar. Yani o, o seviyede bir güven yok ama Danimarka'da adam dedi ki yani kimse burada öyle bir şey yapmaz dedi ve ben çok şaşırdım.
Çünkü Türkler var.
İlk hatta Flixbus'tan indim. İndiğim anda önümde bir sürü bisiklet vardı ve kilitsiz yerde duruyorlardı. Ben dedim abi bunlar çöp mü ne böyle yani. Anlamadım ne olduğunu.
Hurda.
Binsem gidiyorum, saat gecenin on biri falan. Kimse yok sokakta zaten o saatte orada. Binsem alıp gidebilirdim.
Türkler var mı Danimarka'da yerleşik?
Var da çok fazla değil.
Bence o yüzden güven. Yemin ederim bak. Alman döneri yedin mi?
Tabii ki.
Ben yiyemedim.
Hemen kıyaslayayım.
Ben yiyemedim ya.
Kesinlikle bu arada Türk dönerini tokatlar.
Tavuk döner mi? Karışıklık. Etli mi yedin?
Tavuk da yedim, karışık da yedim, hindi de yedim.
O sosundan mı?
Abi sos bence harika oluyor. Sosu sevmeyen adamlar bence gitsin kendini şu denize falan atsın.
Ya of ya. Ben yiyemedim.
Bence harika oluyor. Bir altı yedi çeşit sosları var. Hepsini denedim. Bence mükemmel. Kuru, kuru döner kadar saçma bir şey yok. O yüzden Alman dönerinden de <laughs>
Harbi ya. Ben yiyemedim ya.
ye, ye, kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Ben çok beğendim.
Eve dönüyorum. Bu arada Ekrem'le <laughs> dört saatte ikimiz de aşırı hızlı konuştuğumuz için bildiğiniz tüm Avrupa'yı dolaştık, üstüne siyaset yaptık, üstüne e, yani tüm her detayı konuştuk. <laughs> Son beş. Teşekkürler Ekrem verdiğin e, gezi taktikleri için. E, Ekrem'i de yollayacağız inşallah bu ülkede. <laughs> Ona da bay bay yapacağız. Almancı doktor olacak. Pardon, İspanyol. Bugün Beşiktaş'a geldik Rümeysa'yla. Rümeysa'nın make-up artisti ben. Kendimin make-up artisti yine ben.
İnsan make-up artist.
Gloss sürmek istiyorum ama rüzgar esiyor.
Uluslararası oldum.
Rümeysa ile Beşiktaş'tayız.
Zaman bizi beğendiği için vermemişti.
Bizi beğendi için verdi. O bizi beğendi için verdi.
Hayır. Neden gidelim mi oraya?
Görürüz şimdi. <laughs>
Gideceğiz mi oraya? Okay?
Biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
Practice yapıyoruz. Uh, I came here to get you to another side of the city.
Hmm, for me. O değil, benim ak Akbil'e para atmam lazım. <laughs> I have to I have to upload my ak Akbil money.
Okay, so
I have to up upload money to my <laughs> Akbil.
how much money do you have in your...
I don't have any money, so you should have.
I have eight.
You have to
I have eight Turkish liras.
eight eight hundred eight hundred eight thousand. Çocuk ne yapıyorsun?
He's gonna fall.
Ne şuna yazıp durma artık.
Yazamıyorum zaten.
Kötü gözüküyor. Şu güzellik. Hep burada dur, tamam mı?
Okay.
Uf, ayı gibi, bu ne?
So.
E, Rümeysa hala İngilizce konuşmaya çalışıyor. Yes, you can.
Hayır, biz practice yapıyoruz.
Tamam.
Sen
Don't say Turkish.
Okay, I'm not gonna talk in Turkish, but okay.
İki dakikayla otuz Ağustos'u yakalayıp beleş geçtik.
So ya bak practice yapamıyoruz. Ben seninle çok sinirlendim şu an.
Tamam, sen İngilizce anlat dediğim şeyi.
Hayır, sen de Türkçe söyle, İngilizce söylemen lazım ki benim motivem olsun.
Uh, we passed free because it's thirty August. Zafer Bayramı.
thirtieth August.
<laughs> thirty August.
Our national
Uh, Zafer Bayramı.
Our national bayram.
Fest.
Our national fest.
National Fest.
Our winning.
Film Night'a gidemedik tabii ki çünkü uykumuz geldi.
Hayır ve bir sesimiz yaptı.
<laughs> Biraz yaşlandık. Evet, benim midem kaldırmıyor artık.
Bu arada benim kafam gitti biraz.
Bana Belçika birası getirin. Bana Belçika birası getirin.
Benim kafam gitti biraz. Olabilir. Arada olur öyle şeyler. Sometimes it happens.
Bu, bu vlogu kime, niye, ne için çekiyorum? İnşallah videolarımdan birinde yer alır.
YouTube videosunda görmezsen e, spamlıyoruz.
Sanki izliyorsun da.
İzliyorum. Yalan söyleme. Sen nereden?
Yorum at.
Ne deniyor ona?
Sevgilimin beni terk ettiği ortam.
My stomach is full right now.
<laughs> Yes, you are not hungry.
Because of beer.
You are not hungry?
I'm hungry, but I'm full of beer.
Yes, I'm too. Yeah.
Yes.
I hate Turkish beers.
So, yes.
I like Belgian beers.
Evet.
Ay, Efes. Niye şey gösterdik, hedef gösterdik şu an?
Hedef göstermedim mi? Dava açar mı?
Ya.
Telif hakkı.
Şey tanımıyorum da arkadaşlar, bir dilenci takıldı peşime, yemin ederim yani yoksa. Geliyor hala peşimden, anlamadım. E, tanımadığım bir dilenci peşime takıldı ama nasıl kaçabilirim acaba? Bıraktım orada dilenciyi. <clears throat> Ne metro var mı yok mu? Ben bıktım zaten. Ben derya olmuşum kimin umurunda. Saçımı üç dakikada hemen üç saniyede topuz yaptım. Şimdi diğer tarafa gelecekmiş aracımız. O yüzden aracımızı almaya gidiyoruz. Aracımız bizi almaya geliyor. Bir saatlik TikTok akımı çekmeye.
A?
Çok havalı. Ya ne yapıyorsunuz? Benim anksiyem var, yapmayın.
Arkasından.
Tamam bak hemen rica ettim geldi. Şurada. En komik
Çocuk kaçırdık.
Çok komikti.
Sus.
Yakışıklı. Yakışıklı.
Komik. Böyle bir de ben şey saçını okşasın bir de dedikten sonra saçını okşamadı. <laughs> Bu arada ben böyle gülüyorum, bir anda yüzümü kapıyorum.
Çok değişik insanlar var. Herkes bizim gibi mi içiyor?
Ay bir şey diyeceğim. Neyse geceme eğlence kattı ya yeminle.
Ben böyle yapabiliyorum arkadaşlar.
Ben de yapabilirim. Ya gerizekalı <laughs> sakat kalacak şimdi.